Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, şöyle melek kanadı prensesimle evlerinize konuk olduk, misafir olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, şöyle melek kanadımın bakımını anlatacağım. Malum artık biraz yavaş yavaş balkon çiçeklerimiz e, dinlenmeye döndü. Daha doğrusu kalonşo ağırlıklıydı benim balkonum kış aylarında. Şimdi kalonşolar dinlenmeye geçtiğine göre e, şöyle evin içerisindeki süs bitkilerimi ben bakımlarını anlatayım. Bu arada bu fırsatı değerlendirmiş olalım arkadaşlar. Evet, e, melek kanadının ismi kelebek kanadı diye de geçiyor ve fil kulağı e, gillerden de olsa genelde melek kanadı diye e, biliniyor arkadaşlar. Latince ismi Singonyum. Singonyum arkadaşlar, ya Latince ismi. Evet, e, normalde böyle e, yağmur ormanları gibi böyle e, tropik bitkiler e, arasında geçiyor. Tropik ormanlarında yaşayan bir bitki aslında. Biz de evlerimize böyle alıp süs bitkisi olaraktan e, çoğaltıp böyle evlerimizin köşelerini süslüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen e, önce ben toprak yapısıyla başlayayım. Toprak yapısını şöyle hemen daha yakından göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi çam kabukları, çam pürü, ben e, ormandan getirdiğim çam toprağı arkadaşlar bu. E, ve hava kökleri gördüğünüz gibi böyle orkide gibi e, hava kökleri oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda şuralarda şöyle hava kökleri var. Bu hava köklerinden genelde hem üretmede rahatlıkla kullanabiliyoruz hem de çiçeğimizin e, daha e, kolay, yani kök kısmını çekmeden oradan kesip ister suya köklendirip isterseniz de direkt de dikebilirsiniz. Aslında arsız bir bitki, arsız ve yüzsüz diyorum ben böyle bitkilere. Evet, benim prensesim böyle çoğaldı. Hatta saksısını da gördüğünüz gibi çok sevdi. Az sonra saksısını da zaten anısını anlatacağım arkadaşlar. Evet, e, melek kanadı çiçeğimiz. Şöyle ben yaprak formu geri tekrardan düzleyeyim şöyle. Evet, melek kanadı çiçeğimiz e, fazla aşırı susuzluğu sevmiyor arkadaşlar. Direkt güneşi sevmez kesinlikle. Ama e, şöyle güneşini, güneş ışığını perde arkasından bol ışık alırsa böyle yaprakları beyazımsı bir renk oluyor. Şöyle. Ama benim e, salonumda e, direkt güneş ışığı ya da bol ışık görmüyor arkadaşlar. Sadece normal şekilde ışık aldığı için şöyle yaprakları da daha yeşilimsi oluyor. Aslında perde arkasından güneşi çok sever. E, haftada bir de ben e, ya da on günde bir toprak nemine bakıyorum. Toprak nemi kuruduğunda sulamasını yapıyorum. Normal dinlendirilmiş musluk suyuyla sulamasını yapıyorum arkadaşlar. Üretmesinde dediğim gibi hava kökleri ve e, yarı sarmaşık türü olduğu için hava kökleri oluyor. O hava köklerinden de üretmesini yapabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, toprak yapısını dedik. Çam toprağı dikiyorum ben. Çam toprağı arkadaşlar e, kesinlikle gübre ihtiyacını karşılıyor. Yani ek olaraktan hayvansal gübre ya da e, ne bileyim yaz aylarında kesinlikle zaten e, organik gübre e, vermek dışına, daha doğrusu şöyle diyeyim arkadaşlar. Organik gübreyi ben kesinlikle, hani organik olsun diğer gübre olsun kesinlikle vermiyorum. Hele de yaz aylarında kesinlikle gübre vermeyin ya da doğal kürler. E, çiçeğinize sadece su verin. Onu hatırlatayım. Çünkü yaz döneminde sıcaklar arttığı için siz de gübre verip sıcaklığı daha çok arttıracaksınız ve hangi çiçeğiniz olursa olsun kesinlikle sevmeyecek ve kuruyacaktır çiçeğiniz. Ya da çok kötü olacaktır. O yüzden ben sadece dinlendirilmiş su veriyorum. Musluk suyu yaz aylarında. Kış aylarında ise eğer çiçek formu böyle yaprak formu çok güzelse kesinlikle gübre yoluna gitmiyorum. Gidersem de N P K yirmi yirmi gübre veriyorum. Evimin içerisindeki çiçeklere hayvansal gübre kesinlikle vermem, veremem de. Çünkü e, sineklere davetiye çıkartıyor arkadaşlar. Balkon çiçekleriniz olursa yanmış gübre harika da olur ama ev içerisindeki çiçeklerinize e, peki nasıl bu kadar güzel olur derseniz, işte ben ev içerisindeki çiçeklerime orman toprağı, yani daha doğrusu bütün çiçeklerime ben orman toprağı kullanıyorum. Ormana böyle pikniğe gittiğim sıralarda orman toprağını o güzel kaliteli yerlerinden alıp, hatta yaylalardan çok yüksek yerlerden getiriyorum ben. Çünkü yakın çevremde de var. Oradan da getirdim ama sinek oluştu. Çünkü içerisinde insanlar, biz insanlar çevreyi kirlettiğimiz için çöp çürüntüleri olduğu için, çöp kokusu olduğu için evime sinek geldi maalesef ki. Evet, çok yüksek yaylalardan getiriyor. Bu arada da daha duyarlı olursak çevreyi kirletmemek adına daha güzel olur. Burada bir mesajımızı vermiş olalım. Evet, orman toprağı dedim. Hatta şurada alt kısmında çam kozalakları bile getirdim. Böyle aslında ben buralarda farklı türlü çiçekler dikmiştim daha doğrusu. Bu kızımız bastırdı. Bastırdığı için kötü oldu. O yüzden onları iptal ettim. Ve bu e, çiçeğimizin, melek kanadımızın, daha doğrusu fil kulağımızın, kelebek kanadımızın diyeyim. E, böyle çiçeğimiz bastırdı. E, daha güzel oldu böyle. Evet, sadece bu saksı bana ait diyerekten diğer çiçeklerimizi diskalifiye etti maalesef. Evet, e, gördüğünüz gibi harika da sevdi. Benim e, salonumun baş köşesinde diyeyim ben. E, güneş pencereye uzak, baya baya uzak pencereye, salonumun diğer tarafında. E, sadece oradan gelen ışığı alıyor. Ve çok da sevdi arkadaşlar. Direkt güneşi kesinlikle sevmez. Yaprakların yanmasını e, sağlarsınız. O yüzden kesinlikle E, direkt güneş ışığına koymayın. Hatta arada bir yapraklarını fıs fısla e, nemlendirin. Toprak nemi de iyice kuruyana kadar kesinlikle e, sulamamazlık yapmayın. Bir bakın, hafif nemli ise hafif de sulamasını yapın. Alt kısmında, tabağın alt kısmında da fazla su biriktirmeyin bence. Çünkü hiçbir çiçek aşırı o çamurlu toprağı sevmez. Ee, benim melek kanadım geçirgen toprakta fazla su e, tutmuyor, süzdürüyor arkadaşlar. Peki benim saksım gördüğünüz gibi altı tekerlekli ve eski süpürgemden yaptığım bir saksı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rahatlıkla çekip ileri geri sağa sola yapabilip altını silip temizleyebiliyorum. Ve e, saksımı da çok sevdi. Tabi bunun altı da delik değil arkadaşlar. Delik değil. Şöyle göstereyim. Siz de böyle eski süpürgenizi geri dönüşüm yaparaktan e, böyle çiçekler, salon bitkiler dikebilirsiniz. Evet, daha önce kılıç çiçeği dikmiştim. Bir video paylaşmıştım. Ben bunu ilk saksıya çevirdiğim sıralar kılıç çiçeğine e, dikmiştim. O da çok boylu oldu. Pek yakıştıramadım. Dedim ki buna geniş olduğu için dedim böyle daha böyle geniş etrafına yayılacak daha güzel bir melek kanadımı en azından onu dikeyim. O daha güzel olacak. Gözümün önünde canlandı ve bunu yaptım. Evet, e, geçirgen toprak alta süzdürüyor. Peki bu su nereye gidiyor derseniz e, yumrular halinde büyük büyük e, taşlar koydum altına. Onun üzerine de e, eski yoğurt kovamın kapağını, yani büyük on litrelik yoğurtlar oluyor ya arkadaşlar. Onun o kapağını koydum o taşların üzerine, toprak alta çökmesin diye. E, ve üzerine de bu toprağı koydum. Sonra da çiçeğimi diktim. Evet, sulamasını dedik, toprak yapısını dedik ve bakımı arkadaşlar. Yaz döneminde dediğim gibi kesinlikle gübre kullanmayın, kimyasal gübre. Ama kış aylarında tüm çiçeklerinize ölçülü olaraktan, tabi o gübreyi aldığınız yere sorarsanız ölçülü olaraktan e, ben bir litre suyun içerisine bir çay kaşığı N P K yirmi yirmi koyuyorum. Onu kullanıyorum. Ha, ne, ne sıklıkta kullanıyorsunuz Gülay Hanım derseniz de e, on beş günde ya da ayda bir kullanıyorum arkadaşım. Fazla sık sık gübreye de kesinlikle vermeyin. O da böyle yaprak formu böyle eğer güzelse hiç gerek yok. Yani bunda e, bundan ötesi can sağlığı artık. Fazla da öyle aman aman çok büyük, çok e, ihtişamlı olup olsun deyip de kesinlikle gübreye alıştırmayın çiçeğinizi. Organik olması daha önemli. Şunu da söyleyeyim, her evde bulunması gereken bir bitki arkadaşlar.
E, ortamı, havayı temizleyen bitkilerden bir tanesi melek kanadımız. Gerçekten de isminin hakkını veriyor. Benim salonumu harika da havasını temizliyor. Salon bitkilerim var. Böyle havaları temizleyen, hava zehrini alan çiçeklerim var. E, o yüzden salonumda gönül rahatlığıyla bu çiçeğimizi edindik. Hatta dikip yatak odanıza şöyle bol güneş alan bir yer, bir kısım varsa oraya da koyabilirsiniz. Yatak odanızda sabaha kadar çok güzel hava temizleyici olaraktan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Instagram hesabımı da paylaştım. Müzik eşliğinde çok güzel reels videolarım var. Oraya da davet ediyorum arkadaşlar sizi. Zaten hangi çiçek olursa olsun Instagram hesabımdan da böyle prensesleri paylaşıyorum ben. Ee, sizler de oraya gelirseniz çok memnun olurum. Çok güzel eğlenceli sayfamız var. Bu arada arkadaşlar e, like'larımızı unutmayalım. Çok güzel izleniyor ama o lütfen beğen butonuna basın, like'larımıza basın ki kanalımız daha güzel ilerlesin ve daha güzel sizlere böyle bol bol çiçek videoları paylaşalım. Evet, e, şimdilik üretmesini, bakımını hepsini anlattım. Eğer merak ettiğiniz bir konu olursa da yorumlar kısmına eklerseniz sevinirim. Hatta e, bir çiçek, böcek, e, emoji de olsun, destek amaçlı olmak için, destek için bana e, bir emoji, çiçek, böcek her neyse eklerseniz sevinirim yorumlar kısmına. Evet, gönül rahatlığıyla yeni gelen arkadaşlarıma söylüyorum. Gönül rahatlığıyla e, abone olabilirsiniz. Şöyle YouTube ayarlarından baktığım zaman e, aboneden daha çok izliyor abone olmayan arkadaşlarımız. E, her nedense belki de ücret olacak diye korkuyorlar. Bunu da çok haklılar. E, adımını atmadan önce kırk kere düşün derler. E, ben de çok korkarım öyle yerlere girerken. Ama kesinlikle bizim kanalımızda aboneliklerde ücret yoktur arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Ve e, kanalıma da en azından destekte olup güzelce YouTube aileme katılmış ve güzel güzel böyle çiçekleri izleyerekten kocaman bir aile oluruz. Evet, ben zaten takipçilerimin hepsini kendi ailemden gibi görüyorum. Düzenli o kadar gönlü güzel arkadaşlarım, takipçilerim var ki hepsini, hepinizi buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar öpüyorum arkadaşlar. Sizi kendimden gibi görüyorum. Böyle kamera karşısına geçtiğim zaman doğal konuşuyorum ben. Bir çiçeğe nasıl bakıyorsam onu anlatıyorum arkadaşlar. Ne uyguluyorsam onu anlatıyorum. Kesin, kesinlikle belki eksiği vardır ama kesinlikle fazlası yoktur. O da eksiği de şöyle aklıma gelmez, sonradan gelir. Başka bir video çekerken de onu da orada paylaşırım. Evet. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol demişler ya. Benimkisi öyle işte arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi diyorum ya ben her zaman. Gerçekten de en güzel terapi çiçek terapisi. Böyle güzel güzel evimizin köşesinde de hem böyle süpürgemi, eski süpürgemi geri dönüşüm olaraktan e, değerlendirmiş oldum. Hem de benim için o kadar güzel pratik bir saksı oldu ki siz de bence eski süpürgede mutlaka vardır. Her hanımın elinin altında bir eskiyen, bozulan bir süpürgesi vardır. Böyle eğer kazanlı bir şeyse, böyle benimki gibi değerlendirin derim bence. Eskiden halı yıkama makinesiydi aslında benim bu. Hem de süpürge olarak kullanıyordum. Ve arkada gördüğünüz o küçük şeylerde, haznelerde su ve deterjan koyulan bölümüydü. Ama e, siz böyle yayvan bir saksı olmaz, şey çiçek dikmezseniz de o bölümleri de değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. İnşallah daha bir e, güzel çiçekle bir sonraki videomda da hep beraber yine görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. En güzel terapi çiçek terapisi ve en güzel günler, en güzel çiçekler sizlerin olsun. Evet, Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.